TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ferdi Kadıoğlu'nun Brighton'a transferi resmen açıklandı. Fenerbahçe, Milli Yıldız'ın yerini doldurmak için birçok isimle temas kurmuştu. Listenin başında ise Archie Brown vardı. 22 yaşındaki oyuncunun takımı Gent, Estoril'den Thiago Araujo'yu 2 milyon euroya kadrosuna katarak sol bek bölgesini güçlendirdi. Bu hamlenin ardından Gent, sarı lacivertlilere pazarlıklara başlamaya hazır olduğu mesajını gönderdi. Dün iki kulüp arasında resmi temas kuruldu. Fenerbahçe, İngiliz Yıldız için 8 milyon euroyu gözden çıkardı. Gent yönetimi ise rakamı biraz daha yukarı çekmek için pazarlık yapıyor. Lacivert Beyazlılar ayrıca, Kanarya'nın son yıllarda oyuncuları parlatıp Avrupa takımlarına satması nedeniyle, Brown için sonraki satıştan payda talep ediyor. Fenerbahçe'nin başarılı oyuncunun menajeriyle yapılan görüşmelerde önemli mesafe kat ettiği öğrenildi. Archie Brown'un, kariyerinde önemli bir adım atmak için sarı lacivertlilere imza atmayı çok istediği kaydedildi. Tüm taraflar arasındaki görüşmelerin olumlu ilerlediği ve transferin bu hafta olumlu bir şekilde neticelenmesinin beklendiği belirtildi. Fenerbahçe, Cristian Medina için yaklaşık 3 haftadır süren girişimlerinde önemli mesafe kat etti. Sportif direktör Mario Branco, 22 yaşındaki orta saha oyuncusuna projelerini anlattı, ardından menajeri Gabriel Penalba ile detayları görüştü. Taraflar her konuda anlaşma sağladı. Bunun üzerine Penalba, soluğu Boca Juniors'ın tesislerinde aldı. Arjantinli menajer, Boca'nın yöneticileriyle yaptığı görüşmede Fenerbahçe ile el sıkıştıklarını belirtti. Penalba'nın, Medina'nın sözleşmesindeki serbest kalma bedelinin 22 Ağustos'tan sonra 15 milyon dolardan 20 milyon dolara çıkacak olmasına rağmen oyuncusunun Copa Sudamericana'daki Cruzeiro eşleşmesini beklediğini hatırlatıp, şimdi de siz transferde gerekli kolaylığı sağlayın dediği öne sürüldü. Kanarya, son olarak 12 milyon dolarlık bir teklif sunmuştu. Boca Juniors ise 15 milyon doların yanı sıra transferden doğacak verginin de ödenmesini talep etmişti. Fiorentina'nın da 14 milyon dolarlık önerisi geri çevrilmişti. Medina ile el sıkışarak avantajlı konuma gelen Fenerbahçe, Arjantin ekibiyle yaptığı pazarlıkları sıklaştırdı. Tarafların kısa sürede orta yolu bulması bekleniyor. Arjantin basınında son günlerin en çok konuşulan konusu, Cristian Medina'nın idman sırasında takım arkadaşı Miguel Merentiel sohbetinde sarf ettiği sözler oldu. 22 yaşındaki Yıldız Merentiel, şimdi transfer olmazsam bir daha ayrılamam. Bu, hayatımın imzası olacak derken, bu sözleri o sırada antrenmanı takip eden kameralara yansıdı. Sarı lacivertliler, Sofyan Amrabat için daha önce harekete geçmiş ancak oyuncudan, Manchester United'ı bekliyorum yanıtını almıştı. İngiliz ekibi, geçen sezon kiralık olarak kadrosunda yer alan 27 yaşındaki futbolcuyu yeniden transfer etmeyi düşünüyordu. Ancak daha sonra bu karardan geri adım atıldı. Kırmızı Şeytanlar önce Amrabat'ın 4 numaralı formasını De Ligt'e verdin, ardından PSG'nin Uruguaylı orta sahası Manuel Ugarte'yi bitirdi. Bu gelişme sonrası Faslı oyuncu, menajeri ve kulübü Fiorentina'ya, diğer teklifler için görüşebilirsiniz mesajını yolladı. Fenerbahçe'de vakit kaybetmeden harekete geçti. Fiorentina'ya 13 milyon euro satın alma opsiyonuyla kiralama teklifi yapıldığı kaydedildi. Kulüpler arasındaki görüşmelerin olumlu ilerlemesi halinde Jose Mourinho'nun, Sofyan Amrabat ile görüştüğü öğrenildi.
Dünyaca ünlü teknik adamın, ayrıca yıldız futbolcuya kendisini takım içinde nasıl kullanmayı planladığını anlatacağı kaydedildi. Bu arada daha önce Atletico Madrid'in de Amrabat için devrede olduğu iddia edilmişti ancak İspanyol devinin Gallagher'la birlikte orta saha transferini kapattığı öğrenildi. Faslı Yıldız ayrıca uzun süredir sosyal medyada takipte olduğu ezeli rakip Galatasaray'ı takipten çıktı. İtalyan basınında yer alan haberlerde, Fiorentina'nın Sofyan Amrabat'ı takımda tutmak istemesine rağmen futbolcunun ayrılık konusunda kararlı olduğu vurgulandı. 27 yaşındaki oyuncunun bu tutumu nedeniyle Mor Menekşelerin arayışa başladığı ve Milanlı Yacine Adli'yi kiralamak için her konuda anlaşma sağladığı kaydedildi. Amrabat, İtalya Ligi'nin ilk iki haftasında da ilk 11'de sahaya çıktı ve bu maçlarda 90 dakika forma giydi. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.